Selam herkese. Yine tam sınav kıvamında güzel bir soru. Soruyu görüyorsunuz. Şöyle bir yarıçapı 2 metre olan iki tane yarım daire vermiş. Yarıçapı 0,5 metre olan da küçük çemberler vermiş. Çemberin şöyle bir hareketi var burada. Bu hareket boyunca aldığı yolu istemiş bizden. Şimdi çemberin buradaki hareketi, şu yarım dairedeki hareketi içten, diğer yarım dairedeki hareketi dıştan. Dolayısıyla aldığı yolları buna göre düşüneceğim. Şimdi bunun yarıçapı 2 metre ise, yani şurası 2 metre ise, şurası şunun tamamı 2 metre ise aldığı yol aslında şöyle şöyle hareket ettiğinde aldığı yoldaki merkez burasını kabul edersen yarıçapı ne olacak? 1,5 metre olacaktır. Şöyle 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 hareket ediyor. Burada tam tersi, şurası zaten 2 metre, 0,5 metrede bunun yarıçapı. Dolayısıyla buradaki harekette aldığı yoldaki dairenin yarıçapı ne olacaktır? 2,5 metre olacaktır. Ben o zaman yarım daire yarıçapı 1,5 metre çevre uzunluğunu bulacağım. Yarım daire yarıçapı 2,5 metre çevre uzunluğunu bulacağım. Yani 2 pi çarpı 1,5 bölü 2 şu hareket artı 2 pi çarpı 2,5 bölü 2 şurada aldığı yol. Bunların toplamı da 4 pi olarak bulunur.